Merhaba gençler. Bugün sizlerle üslü ifadeleri tekrar edeceğiz. Ders kitabımızdaki alıştırma sorularını çözeceğiz. Evet, birinci soruyla başlayalım. İşleminin sonucunu bulunuz demiş. Burada arkadaşlar üst çift ise eksilik yok oluyordu. Üst tek ise eksimiz olduğu gibi kalıyordu. Tabanın eksisi olduğu gibi kalıyordu. Unutmayalım. Üst çift olduğu için eksilik gider. Bu 3 üzeri kuvvetin kuvveti alındığı zaman, yani a üzeri n'in m'inci kuvveti alındığı zaman biz bunu a üzeri n çarpı m şeklinde yazardık. Bu bizim kuralımızdı. Hatırlayalım. Biz bunu 2 çarpı 4 şeklinde yazacağız. Çarpı bakın çocuklar, tek eksi 3 sayısı tek bir sayı olduğu için içerinin eksisini etkilemez. Eksi olarak kalacak. 3 üzeri eksi 3 olacak. Gelelim aşağıya. Yine teklik önündeki eksiği etkilemeyecek. 3 üzeri 6 olacak. Çarpı eksi 3 üzeri eksi 1. Şimdi düzenlediğimiz zaman eksi yönü aldığım zaman 3 üzeri 8. Tabanlar aynı olunca arkadaşlar üstler arada çarpma varken üstler ne olurdu? Toplanırdı. Artı eksi 3 diyorum. Önünde eksiyi unutmuyoruz. Bölü. Yine arada çarpma var. Tabanlar aynı. O zaman üstler ne olur? Toplanır. Eksi 3'den üzerinde 6 eksi 1 şeklinde. Buradan da 3 üzeri 5 bölü eksi 3 üzeri 5 bölü eksi 3 üzeri 5 yapıyor. Bu da 1'e eşittir. İşleminin sonucunu bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi a üzeri 4'te yapacağım bir şey yok. Ama şurada bakın negatif bu içeri. Bu negatif eksiği etkilemez tek kuvvetim. O eksi olarak kalır. A üzeri de eksi 12 olur. 4 ile eksi 3'ün çarpımında. Aşağıya geliyorum. A üzeri eksi 7. Onu olduğu gibi yazıyorum. Araya çarpı koyuyorum. Çift kuvvet olduğu için eksi gider. 3 çarpı şeyden de a üzeri eksi 12 olur. 3 çarpı eksi 4'ten. Şimdi bunlar çarpım halinde olduğu için şu eksi a üzeri eksi 12'ler gider. Eksimiz önümüzde kalır. Eksi a üzeri 4 bölü a üzeri eksi 7. Bölüm yukarıya nasıl çıkıyordu arkadaşlar hatırlayın. A üzeri n bölü a üzeri m olduğu zaman biz bunu a üzeri n eksi m şeklinde yazıyorduk. Hemen yazalım. Eksi önde arkadaşlar a üzeri 4 eksi eksi 7'den bu ne olacak? Eksi a üzeri 11 olarak yazılacak. Olduğuna göre bu denklemi sağlayan x değerini bulunuz demiş. Bakın çocuklar 1, 2, 3, 4, 5. Aynı şeyleri böyle tekrarlı yazdığında bunu 5 çarpı 5 üzeri x şeklinde yazabilirsiniz. Bu da eşittir 625. Tabanlar aynı olup arada çarpma olduğu zaman üstler ne oluyordu çocuklar? Toplanıyordu. 5 üzeri x artı 1 eşittir 625. 5'in hangi kuvveti arkadaşlar? Doğru. 5'in 4. kuvveti. Buradan x artı 1 eşittir 4'ten x'iniz eşittir 3 gelir arkadaşlar.
Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. 3 üzeri x eksi 1 eşittir a ise 9 üzeri x artı 1'in a cinsinden eşitini bulunuz. Siz öğrencilerin en çok şaşırdığı şeylerden birisi, yanıldığı şeylerden birisi a cinsinden eşitini bulunuz yazın. Bu sorular size zor geliyor. Niye bilmiyorum. Burada yapacağınız şey ortak şeyler cinsinden yazmak. Nasıl yani hocam? Mesela bunu ben 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 eşittir a yazıp burada 3 üzeri x'i yalnız bırakırsam 3 üzeri eksi 1 ne demek? 3 üzeri x çarpı 1 bölü 3 demek eşittir a'dan. Bakın 3 üzeri x eşittir 3a buldum. Şu an 3 üzeri x'in a cinsinden eşitini buldum. Şimdi gelip bunu 3 üzeri x'e benzeteceğim. Neden 3 üzeri x'e ortak kullanıyorum? Çünkü 9 3'ün kuvveti olarak yazılabileceği için. Hemen yazıyorum bunu ben. 3'ün karesi üzeri x artı 1. Bu kuralımız neydi? Kuvvet alınınca tekrar üstler çarpılıyordu. Yani 3 çarpı 3 üzeri 2x artı 2. Şimdi çocuklar ben bunu şurayı 3 üzeri 2x çarpı 3 üzeri 2 diye yazabilir miyim? Evet, yazarım. Ben şunu tekrardan kuralları terse çevirerek şu şekilde yazabilir miyim? Yazarım. 3 üzeri x neydi? 3a'ydı. Hemen yerine koyalım. 3 çarpı a'nın karesi çarpı 3'ün karesi. Şimdi çocuklar şöyle bir kuralımız vardı. A çarpı b'nin n'inci kuvvetini alıyorsanız bu a'nın n'inci kuvveti çarpı b'nin n'inci kuvvetiydi. Hatırlatmamızı yapalım. Hemen buradan 3'ün karesi çarpı a'nın karesi yazmam gerektiğini anlıyorum. 3'ün karesi. 3'ün karesi 9. Buradan da bir 9'um var. Çarptığım zaman 81 a kare yapar arkadaşlar. Evet. 5. örneğimiz. Bakıyorum 3, 9, 27 ve 81. Hepsi 3'ün kuvveti. O zaman hepsini 3'ün kuvvetine çevireceğim. 3 çarpı 9'u ne yazarım? 3'ün karesinin x artı 1. kuvveti bölü 27 3'ün küpü x artı 1. kuvveti eşittir 1 bölü 3 üzeri 4. Düzenleyelim arkadaşlar. Yukarısı 3 çarpı 3 üzeri 2x artı 2 bölü aşağısı 3 üzeri 3x artı 3 olacak. Eşittir. Şu da şu hatırlayın arkadaşlar, 1 bölü a üzeri n ne olacaktı? A üzeri eksi n olacaktı. Evet, bunu da unutmayalım. Hemen o zaman bunu ne yazacağız? 3 üzeri eksi 4 yapacağım. Tamam mı? Burada bu kuralı uyguluyorum. Buradan buraya geçişte. Ondan sonra arkadaşlar tabanlar aynı olunca üstler toplanır. Hemen topluyorum. 3 üzeri 2x artı bunun üzerinde bir 1 olduğu için 1 ile 2'yi topladım. 3. Bölme olunca aşağıdaki yukarı eksi diye çıkıyordu. 3x eksi 3 eşittir 3 üzeri eksi 4. Şimdi baktığınız zaman şurada 2x'ten eksi 3x topladığınız zaman 3 üzeri eksi x yapıyor. Artı 3 ile eksi 3 ile birbirini götürüyor.
Bu kalıyor sadece. 3 üzeri eksi 4. Şimdi hatırlarsanız tabanlar eşitken arada eşitlik varsa üstler birbirine eşittir. Yani eksi x eşittir eksi 4'e. Buradan da x eşittir 4 diyoruz arkadaşlar. Evet, x reel bir sayı olmak üzere ifadesinin en sade halini bulunuz. Bakın çocuklar, genelde küçük olanın parantezine alınır üslü sayılarda. Buradan arkadaşlar x eksi 2 üst daha küçük olduğu için, x eksi 1'den daha küçük olduğu için ben 5 üzeri x eksi 2 parantezine alacağım. Çocuklar şurası normalde o zaman 5 kalır. Çünkü ben bu sayıyı nasıl yazabilirim? Şunu şöyle yazdım. X eksi 2 artı 1 gibi düşündüm. X eksi 2'li 5 üzeri şöyle çarpı gibi düşündüm. O 5 üzeri x eksi 1 yapar. 5 üzeri x eksi 2'yi dışarı aldığınızda burada bir 5 kalır. Artı bir de 2. Yine burada bakıyorum küçük olan x eksi 3'tür. O zaman x eksi 3 parantezini alacaksınız. 5 üzeri x eksi 3 parantezine. Burada 2 kaldı. Artı bu bir eksi olduğu için 5 kalacak arkadaşlar. Şurayı düzenlediğiniz zaman 5 üzeri x eksi 2 çarpı 7 bölü 5 üzeri x eksi 3 çarpı 7. 7'ler sadeleşiyor. Tabanlar aynı olunca üstler çıkarılıyordu bölme olunca arada. Eksi x artı 3'ten düzenleyince 5 üzeri 1 yapıyor arkadaşlar. Denklemini sağlayan x sayısını bulunuz. Bakın yine tabanlar hep bir şeyin kuvveti. Kimin kuvveti? 2'nin kuvveti. Hepsini o zaman 2'nin kuvvetine çeviriyorum. 16 2'nin 4. kuvvetinin 10. kuvveti demiş. Artı 2'nin küpüdür 8. 14. kuvveti eşittir x çarpı 4 de 2'nin karesi üzeri 20. Düzenleyelim. 2 üzeri 40 artı 2 üzeri 42 eşittir x çarpı 2 üzeri 40. Bakın çocuklar, üstü küçük olanın parantezini alırız dedik. Tabanlar aynıysa üstü küçük olanın parantezini alırsınız. O zaman 40 parantezini alırsınız. Onun tamamını aldığım için yerinde 1 kaldı. Artı burayı 2 üzeri 40 çarpı 2 üzeri 2 şeklinde yazacağım için 2 üzeri 2 kaldı. Eşittir x çarpı 2 üzeri 40. Şurası 2 üzeri 40 çarpı 5 yaptı. Eşittir x çarpı 2 üzeri 40. Her tarafı 2 üzeri 40'a böldüğünüzde x eşittir 5'i elde etmiş olursunuz. Evet. Yine baktığınız zaman sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiş. Bakın hepsi 5'in kuvveti cinsinde. O zaman hepsinin tabanını 5 yapalım. Yani A sayımızı şöyle yazalım. 625 5'in 4. kuvvetidir. 5. kuvveti. B 25 5'in karesidir. 5'in karesinin 7. kuvveti. C 5'in küpünün 6. kuvveti. Düzenlerseniz burası 5 üzeri 20. Düzenlersek 5 üzeri 14. Düzenlersek 5 üzeri 18. Arkadaşlar taban pozitif bir tam sayı olduğu zaman üst büyüdüğü zaman sayı da ne olur? Büyür arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Büyükten küçüğe doğru sıralayın dediği için üstü büyük olan sayı daha büyük olacak. Yani A büyüktür C'den, C de büyüktür B'den diye sıralıyoruz. Eşitsizliğinin gerçek sayılardaki çözüm kümesini bulunuz demiş. Bakın şu 49 bölü 25 aslında 7 bölü 5'in karesidir. Ben o zaman şunu ters çevirirsem hatırlarsanız A bölü B'nin n'inci kuvveti dediğinde ben bunu B bölü A'nın eksi n'inci kuvveti yapabiliyordum arkadaşlar. Yine bir kuralımızı hatırlayalım. Bundan sonra bunu uygulayalım. Yani 7 bölü 5'in şunu ters çevirirsem ben dışarıyı bir eksiyle çarpmam lazım. Eksi 3x artı 10 yapmam lazım. Küçüktür. 49 bölü 25'i ben 7 bölü 5'in karesi şeklinde yazabilirim. Çünkü A üzeri n bölü B üzeri n'i ben A bölü B'nin n'inci kuvveti şeklinde yazabiliyordum. Bu da ikinci bir kuralım arkadaşlar. Karesinin tekrar bir şeyini almış. Ne? X eksi ikinci kuvvetini. Düzenleyelim. 7 bölü 5 üzeri 10 eksi 3x küçüktür. Kimden? 7 bölü 5'in 2x eksi 4. kuvvetinden. Şimdi çocuklar taban birden büyük bir pozitif tam sayı olduğu zaman üslü ifadelerde üst büyüdükçe sayı da büyür arkadaşlar. O zaman 2x eksi 4 büyüktür kimden? 10 eksi 3x'ten. Çünkü bu daha büyükmüş arkadaşlar. O zaman üstü daha büyük olması lazım. Bu ne zaman geçerli? Taban birden büyük olduğu zamanlarda. Hemen bunu bu tarafa atıyorum. Ne yapar? Şöyle şu tarafa devam edeyim. 5x yapar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Büyüktür. Kimden? 14'ten. Yani x'imiz büyük olacak. Kimden? 14 bölü 5'ten. Benden gerçek sayılardaki çözüm kümesini istemiş. Hemen yazıyorum. 14 bölü 14 bölü 15'ten nereye? Sonsuza doğru giden bir aralıktır arkadaşlar çözüm küme. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Bir üslü sayı eğer 1'e eşitse 3 durumda inceliyorduk. 1, tabanımız 1 olabilirdi. Burada taban kim? A eksi 2. A eksi 2 1 olursa A'mız 3 oluyor. Taban 1 olduğu zaman üste bakmamızı gerektiren hiçbir durum yoktu. Çünkü 1'in tüm kuvvetleri 1'e eşitti. İkinci bir durumumuz vardı. Taban sıfırdan farklı olmak şartıyla, yani A eksi 2 kesinlikle 0 olmamak şartıyla 2A eksi 4'ün 0 olma durumu vardı.
Bakıyoruz burada kesinlikle A'mız 2 olmayacak diyorum. Bir de burada bakıyorum ki 2A eşittir 4'ten A eşittir 2 çıktı. Ama biz A'yı 2 alamayız. Bu bizim şartımızda. A kesinlikle 2 olmayacaktı. A yerine 2 yazdığınız zaman A yerine 2 yazarsanız bakın yazın. 2 eksi 2 2 çarpı 2 eksi 4. O zaman ne yapıyor? 0 üzeri 0. Bu neydi? Belirsizdi. Bununla benim işim yoktu. Bu olmaz. Yani A eşittir 2'yi alamıyoruz arkadaşlar. Geçiyorum üçüncü durumuma. Üçüncü durum neydi? Taban eksi 1 olabilirdi. Ama hangi şartla? Üst çift olur ise. Üstümüz çift olursa 2a eksi 4 çift ise. Hemen bakalım. Burada A yaptık. A eşittir 1 bulunur. A yerine 1 gelip yazalım. 2 çarpı 1 eksi 4. Çift çıkarsa sorun yok. Çift çıkarsa A'yı 1 alabilirim. Ama tek çıkarsa A'yı 1 alamam. Bakıyorum. Eksi 2 yapıyor. Eksi 2 sayısı çift mi tek mi? Çifttir. O zaman ben A yerine 1'i almamda bir sakınca yok. Benden çözüm kümesini istemişti. Hemen yazıyorum. Çözüm kümesi 1'e 3'tür arkadaşlar. 2 tane buldum. 2 sağlamıyor. Çünkü 2'yi koyduğunuz zaman 0 üzeri 0 elde ediyorsunuz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.